Arkadaşlar, merhaba ben Betül. Bu sorunumu size anlatacağım. Lütfen bana yardım edin. Şimdi ben ne yapmalıyım? Dün nişanlım bana HPV 6 olduğunu ve tedavi gördüğünü söyledi. Şok oldum, kalbim kırıldı. Bunu 2 ay önce öğrenmiş ama bana yeni söyledi. Hem öfkeliyim hem de kırgın. Hemen aşı olmamız gerektiğini söyledi. Uluslararası inşaat işçileriyle çok çalıştığı için virüsü öyle kaptığını düşünüyor. Ona inanıyorum ama bana daha önce söylemediği için üzgünüm. Öğrendiğim gün Gardasil 9 aşısının ilk dozunu yaptırdık. Düğünümüze 2 aydan az kaldı, hatta iptal etmeyi bile düşündüm. İlk birlikteliğimizden korkuyorum, virüs kapmaktan korkuyorum. Genital siğiller için tedavi görüyor ve doktoru bunun ciddi bir durum olmadığını söylüyor. Samimi olmadan önce tedavisinin bitmesini beklemeliyiz. Balayımızda nasıl rahat hissedebilirim? Kafam çok karışık. Düşüncelerinizi duymak isterim.